Tobruk Temsilciler Meclis Başkanı hafter büyük kayıplar verdiği için Rusya ateşkes ilan etmesini istedi. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru milis güçlerin lideri Halife Hafter'in müttefiki Tobruk Temsilciler Meclis Başkanı Akile Salih, libya hükümeti karşısında büyük kayıplar verdiği için Rusya'nın telkiniyle Hafter'in ateşkes ilan ettiğini açıkladı. Libya'nın doğusundaki Ubeydat kabilesi liderleriyle bir araya geldiği sırada yaptığı konuşmaları sosyal medyada yansıyan Salih, Hafter'in uluslararası destekçisi Rusya'nın Libya'da sahadaki son duruma ilişkin bir rapor hazırladığını belirtti. Bu rapora göre hafter milislerinin libya ordusu karşısında oldukça zor durumda olduğunu kaydeden Salih, başkent Trablus'un güneydoğusundaki Terhuna kentindeki hafter milislerine yardım için giden ikmal yardımlarının havadan vurulduğuna işaret ederek kentteki milislerin adeta uçurumun kenarında olduğunu söyledi. Salih, iç savaşın gelecek haftalarda hafter milisleri aleyhine yeni bir aşamaya taşınacağını Rusların kaleme aldığı raporda, Ruslar çatışma bölgesinde durumun giderek zorlaşmasından dolayı Hafter'den ateşkes ilan etmesini istedi dedi.